Türker Ertürk, yaptırımların nedeni öngörüsüzlük ve tutarsızlık. A B D geçtiğimiz pazartesi günü Türkiye'ye karşı Rus yapımı S dört yüz hava savunma silahlarının alımı nedeniyle CAATSA yaptırımlarını uygulayacağını açıkladı. Buna göre Savunma Sanayi Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ve kurumun üç çalışanı yaptırım listesine alındı. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Türkiye'yi S dört yüz sorununu derhal A B D ile koordinasyon içinde çözmeye çağırıyoruz açıklamasını yaptı. Tabii ki müttefik bir ülkenin hele de savunma alanında diğer bir müttefik ülkeye yaptırım uygulaması asla kabul edilemez ve müttefiklik ruhuyla çelişir. Ama çuvaldızı başkasına batırırken iğneyi de kendimize batırmak ve öz eleştiri yapmak lazım. Meseleyi tam olarak anlamak ve buraya nasıl geldiğimizi kavramak için. Bu yaptırımlar göstere göstere geldi. Asla sürpriz değildi. Şaşıran varsa esas ona şaşırmak lazım. Çünkü arkasında iktidarın devlet aklını yok sayan, öngörüsüz ve tutarsız davranışları ve siyaseti vardır. Gerçekten iktidarın arkasında devletin ve kurumların ortak aklı olsaydı bu yaptırımlarla karşılaşmazdık. yirmi iki Haziran iki bin on ikide Doğu Akdeniz'de Lazkiye'ye sekiz mil mesafede R F dört E tipi keşif uçağımız düşürüldüğünde Suriye'de A B D tarafından başlatılan vekalet savaşının henüz on altıncı ayındaydık. Ne yazık ki iktidar Türkiye'nin çıkarlarının ve güvenliğinin aleyhine bu vekalet savaşına Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanlığı kapsamında balıklama dalmış, Arap Baharı'nın kendisi için kaçırılmaması gereken bir fırsat yaratacağını ve eski Osmanlı coğrafyası olan Suriye'ye doğru büyüyebileceğini sanmıştı. İktidar Suriye'yi vurarak uçağımızın düşürülmesine yanıt vermek istedi. Uzmanlarsa Suriye'yi açıkça hava saldırısıyla vurmamız halinde Suriye'nin de elinde bulunan balistik füzelerle reaksiyon gösterebileceğini, İstanbul ve Ankara gibi şehirlerimizi vurabileceğini ama Türkiye'nin bu füzelere karşı savunmasının olmadığını rapor etti. Bunun üzerine iktidar balistik füzelere karşı hava savunması edinmek için hemen A B D'den Patriot füze savunma sistemini almak istedi. Halbuki yapılması gereken Türkiye'nin balistik füzelere karşı harekat ihtiyacını karşılayacak milli bir sistemin tasarlanması ve üretilmesiydi. Buna kimsenin itirazı olamazdı. Bunu yapacak bilgi birikimimiz de vardı ama iktidarın bekleyecek zamanı yoktu. Beşar Esad'ın işini bitirmenin ve yeni Osmanlı hayali üzerinden Suriye'de bir egemenlik alanı elde etmenin peşindeydi. A B D ise iktidarın bu niyetinin farkındaydı. Siyasal İslam ve yeni Osmanlıcılık, A B D'nin Türkiye'deki iktidarı kandırmak ve projelerinde kullanmak için önüne sürdüğü balık yemleriydi. A B D kendi kontrolü dışında Suriye'de iş yapılmasını istemediği için Patriotları Türkiye'ye vermedi ama NATO kontrolünde altı Patriot bataryası Gaziantep, Kahramanmaraş ve Adana'da geçici olarak konuşlandırıldı.
Bunun üzerine ihtiyacı karşılamak için ihaleye çıkıldı. Yaklaşık dört milyar dolar olan projeyi Çin kazandı. Çin'in projesi iyiydi ama iki yıl sonra iktidar A B D'nin baskısıyla projeyi iptal etti. Açıklama olarak bu konuda milli bir proje geliştireceğiz dendi ama bu konuda hiçbir şey yapılmadı. Çünkü kamuoyunu kandırmaya ve oyalamaya yönelik bir açıklamaydı bu. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra iktidar A B D'ye tepki olarak Rusya tarafına savruldu. Arkasında devlet aklı olan Putin, fırsatı değerlendirmek, Türkiye'yi batıdan uzaklaştırmak ve nihai olarak koparabilmek maksadıyla arka arkaya planlanmış can alıcı hamleler yaptı. Eylül iki bin on yedide Türkiye ile yaptığı iki buçuk milyar dolarlık S dört yüz anlaşması Putin'in sonuç odaklı en önemli hamlelerinden birisiydi. Türkiye için verilen bu kararın arkasında ve hiçbir kademesinde devlet aklı yoktu. S dört yüz alımı tek kişilik bir siyasi kararın sonucuydu. Halbuki silah alımına karar vermek A V M'den televizyon almaya benzemezdi. Kabile devletleri hariç ciddi devletlerde bu konular hakkında tehdit değerlendirmesi, harekat ihtiyacı, milli imkanlarla üretilip üretilemeyeceği, lojistik, idame edilebilirlik, güvenilirlik, teknoloji, milli ekonomiye katkı gibi daha birçok parametrenin esas alındığı ve içinde asker ve sivil uzmanların olduğu çalışmalar sonucunda karar verilir. Geçmişte Türkiye'de böyle yapılıyordu. Ayrıca Türkiye'nin hava savunma sistemleri tüm NATO ülkelerinde olduğu gibi barış, kriz ve savaş durumunu kapsayacak şekilde NATO entegre hava savunma mimarisi içindeydi. Siz şimdi NATO'nun tehdit olarak gördüğü bir ülkeden istihbarat toplama ve elektronik parmak izi alma imkanına sahip bir silahı bu sistemin içine sokacaksınız. İktidarın arkasında devlet aklı olmadığı, olan mevcut akıl vahalarını da yok saydığı için aldığı tüm kararlarda palyatif, günlük, duygusal, tepkisel, öngörüden uzak ve tutarsız oluyordu. dokuz Temmuz iki bin on altı tarihinde Polonya'nın başkenti Varşova'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı NATO zirvesinde Rusya'nın bir tehdit olduğu, işbirliği yapılamayacağı, Moskova'nın saldırganlık içinde bulunduğu ve bölgesel istikrarsızlığın kaynağı olduğu değerlendirmesi yapıldı ve kayıt altına alındı. Türkiye buna hiç itiraz etmedi, şerh koymadı ve aynen altını imzaladı. iki bin on sekizde Trident Juncture iki bin on sekiz adlı bir NATO tatbikatı icra edildi. Tatbikat senaryosuna göre Norveç hayali bir ülke tarafından işgal ediliyor ve NATO beşinci madde gereğince Norveç'in yardımına koşuyordu. Bu hayali ülke tabiriyle Rusya işaret ediliyordu. Türkiye bu tatbikata katıldı ama Rusya'yı çok açık olarak hedef alan ve biraz da kışkırtmaya yönelik olan bu tatbikata ülkemizin katılması doğru değildi.
Türkiye'nin bu tatbikata katılmasının yanlış olduğunu sıcağı sıcağına testi kırılmadan önce yazdığımız Denizler Tanrısı Poseidon'un Üçlü Mızrağı başlıklı yazımızda anlatmış ve uyarımızı yapmıştık. on yıl önce de iki bin onda Lizbon'da yapılan NATO zirvesinden sonra Füze Kalkanı projesi çerçevesinde Malatya Kürecik'e A N T P Y iki X-Band radarın konuşlandırılmasına karar verildi ve iki bin on iki başında da konuşlandırıldı. Bugün milletvekillerimizin bile giremediği bu radar için hedef ülkeler Rusya ve İran'dı. Tutarsızlık, içinde bulunduğunuz savunma örgütünün ki kararları oy birliğiyle alınır, hasım olarak gördüğü bir devletten silah alıp ortak hava savunma sistemi içine sokmaktır. S dört yüz tank, top gibi bir silah değil, bu müttefikliğin ruhuna aykırıdır. Aklınıza A B D de Türkiye'nin terörist olarak gördüğü P K K'nın uzantısı P Y D'ye destek veriyor ve on beş Temmuz darbe girişimi arkasındaki Gülen'i iade etmiyor. Bunlar müttefiklik ruhuna aykırı değil mi şeklinde bir soru gelebilir. Bu doğrudur ama muhataplarınıza karşı tutarlı olmanız lazım. İktidar Beşar Esad'ı yıkmak için P Y D ile işbirliği yapmış, liderini Ankara'da kırmızı halılarla karşılamış ve bu kapsamda A B D ile koordinasyon kurmuştu. Aynı desteği çıkarları çatışana kadar namütenahi olarak Gülen'e de vermişti. Tutarsız davranırsanız kimse size saygı duymaz, çıkarları için kullanmaya ve sömürmeye çalışır. Bugün A B D ile iktidar liderliğinde Türkiye'nin ilişkisi bu duruma gelmiştir. Evet, iktidar öngörüden yoksundu ve S dört yüz kararının buralara kadar geleceğini ve Türkiye'ye maliyetinin çok yüksek olabileceğini öngöremedi. Kuvvet komutanlıklarında, Genelkurmay Başkanlığı'nda ve Dışişleri Bakanlığı'nda bir çalışma yapılsaydı S dört yüz alınması kararı çıkmazdı. Bu işlerin içinde çalışmış olduğumuz için S dört yüze ilk günden itibaren itiraz ettik ve başımıza iş açacak, kullanamayacaksınız dedik. Önceden parasını ödediğimiz ve üretiminde de var olduğumuz F otuz beş projesinden çıkarıldık. Oysa Türk Hava Kuvvetleri'nin acilen yeni nesil uçaklara ihtiyacı var. Savaş uçakları da A V M'lerde satılmıyor ve bugünden yarına tedarik edilemiyor. Bugün almaya karar verseniz bile tamamının envantere girişi en az on yıl sürer. Savunmamızdaki bu zafiyetin sorumlusu kim? İktidar gerçekten öngörüsüz. Yaptırımları Trump veto eder diye beklediler ama A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo devreye girdi ve yaptırımları yürürlüğe koydu. Pompeo daha geçenlerde Türkiye'ye gelmiş, son ziyareti olmasına rağmen Ankara'ya uğramamış, mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'yla görüşmemiş ama ekümenik statüsü olmamasına rağmen bu statüde olduğu iddiasıyla Fener Rum Patrikhanesi'ni ziyaret etmişti. Bu iktidarı yok saymak ve hakaret etmek gibi bir tavırdı ama iktidardan bu tavra veto beklentisi nedeniyle anlamlı bir tepki verilmedi.
Halbuki iki bin on ikide doğru tercih olan milli füze savunma sistemine karar verilseydi ki devlet aklı olsaydı kesinlikle buna karar verirdi. Şimdi hem füzelerimiz envanterimize girmeye başlamıştı hem de yaptırım sorunuyla karşılaşmamış olurduk. Sorun sadece yaptırımlar ve A B D'de değil. Tüm dünyada iktidarın çağ dışı siyasal İslamcı ideolojisi ve geçmişin aklı olan yeni Osmanlı hayal nedeniyle ötekileşmiş durumdayız. İktidar İslamcı ama tüm Müslüman ülkeler karşımızda. Sanmayın ki karşı cephe olarak değerlendirebileceğimiz Rusya, Çin ve İran'la aramız çok iyi. Bakü'de bir şiir okundu, zaten nanemolla olan Türkiye-İran ilişkileri yine gerildi. Türkiye şu anda A B D ve A B'nin ikili sıkıştırmasına girdi. A B Liderler Zirvesi'nde Türkiye'ye yaptırım kararı Biden'ın görevi devralacağı yirmi Ocak iki bin yirmi bir sonrasına ötelendi eşgüdüm için. Katar ise tamamen İngiltere ve A B D'nin kontrolünde, emniyet için iktidarın işbirliğine şimdilik açık bırakılıyor. Türkiye böyle gitmez, gidemez. Bu iktidarla artık olmaz. Türker Ertürk.